İyi akşamlar. Türk Traktör günlük grafik. Ee, en son yirmi yedi Mayıs'ta şu seviyede bırakmıştık. O yüz seksen beş civarlarında. <clears throat> Daha önce tabi desteğimiz vardı. yüz doksan yedi kırılırsa e, yüz yetmiş beş diye bir ihtimal. Hani ihtimalin oraya doğru bir destek bulur diye düşünmüştüm. Yaklaştı yani çok. E, dipte yüz yetmiş dokuzu gördü. Şu anda e, desteğine yakın diyelim. Hani çok e, fark etmiyor. yüzde iki üç yakın bir alanda aşağı yönlü seyrine devam ediyor. Yani hala e, gördüğünüz gibi trend çizgisinin altında, tüm ortalamaların altında. Şimdi giderse bilmiyorum gider mi gitmez mi ya da bu işin garantisi yok, hani bunu söyleyeyim. E, kesin burası destek olur, kesin şöyle olur. Ama yüzdesi olarak tutuyor. Orası ayrı bir konu. Giderse yüz yetmiş beş dikkat etmek lazım. Yani kırılıyorsa artık yüz altmış dörde doğru ya da yüz altmış dört demeyelim. O tabii iki yüz gün ortalaması yukarı doğru gelecek daha. yüz altmış yedi, altmış sekiz, yüz yetmiş civarlarına doğru bir sarkma daha yaşayabilir. Şu an olumlu bir şey. Burada on bir Mayıs'tan beri yok. Aslında Mayıs ayını çok kötü geçirdi Türk Traktör. Devamlı sekiz yüzlerin altında görüyorsunuz. Çok kısa vade bir trendde <clears throat> oldukça büyük bir kayba sebep oldu. Önümüzdeki günlerde en azından şu sekiz günün bir kırılması. Yani yüz seksen altı üstünde kapanışlar. İkinci adımda yüz doksan üç, yüz doksan dört görülebilir. Ee, tabii orada da kapanışlar alınmadıktan sonra. Şimdi kapanış, tek kapanış demiyorum arkadaşlar. Tek kapanış başka bir şey. Ee, birkaç gün kalabilmesi en azından yirmi üstünün üstünde başka bir şey. O yüzden yüz doksan üç direncinin, yüz doksan üç diyelim buna doğrudan. Biraz daha düşer tabii gün geçtikçe. Kırılması önemli. En nihayetinde e, trend elli günden geçiyor. Düşen trend. Şöyle iki yüz beş lira elli gün. Kırmızıyı çektiğimiz yerde aynı yerde iki yüz beş lira civarında. O da iki yüz dört nokta dörtte. E, o yüzden önümüzdeki günlerde burada e, daha böyle ciddiye alınabilecek bir kırılım iki yüz beş lira üzerinde olur tekrar. iki yüz beş geçiliyorsa e, olumlu bir hava var diyebiliriz. En azından şu görünümü dağıtır yani. E, bir şey mi, yataylık mı oluyor, boğa piyasası mı oluyor, ondan sonra açıkçası bakılır. E, satışlar hala şey geliyor, hacimli geldi. E, çok hala da hacimli olmaya devam ediyor. Son yirmi gün hacmine baktığımızda hacmin üstünde veya hacimle eşit, yirmi gün ortalamasıyla eşit şekilde satıcı olduğunu görüyoruz. Bu da e, bir satış baskısını gösteriyor bize. otuz dört R S I oldukça düşük tabi. Artık otuz civarında R S I e, oraya geldi. Bakalım birkaç gündür de orada. <clears throat> yirmi altı Mayıs'tan beri.
Bir haftadır otuz R S I seviyesinde hafif yataylaştı. Yani R S I oraya çekilince hisse de biraz yataylaştı aslında. Düşüş de biraz sönümlendi. E, son beş altı beş seanstır diyelim. Hisse de biraz hafif durağanlaştı. Ama e, olumlu bir şey yok göstergelerden. M A C D, yani olumlu bir şey varsa şu var. O yataylaşma R S I ve M A C D göstergelerinde biraz yataylaştırdı. Ha, bunun ne önemi var? Bunun şu önemi var. E, hisse biraz azmederse işte sekiz günü kırar. Bunlar e, şey olur. E, çok çabuk pozitife döner. Öyle bir artısı oluyor. Yani birdenbire pozitife dönmeleri çok zordur. Büyük bir mum lazım, yani tavan lazım açıkçası. Ama bu haldeyken yani bir rüzgara ihtiyacı var Türk Traktör'ün, en azından bir yukarı düzeltme. Ki bakın söylüyorum, bu iki yüz beşe kadar yukarı yönlü düzeltme olarak kabul edilir. iki yüz beş kırılmadıktan sonra bir e, boğa piyasası veya işte kalıcı bir kırılım olarak görülmez. Çünkü daha önce hep e, şu kırmızıya doğru düzeltmeleri yaptı. Bunun dışında söylenebilecek bir şey yok. Yani maalesef e, kayıplar devam ediyor borsada. Pek çok kağıt böyle aşağı süzülüyor yavaş yavaş. E, bu süzülmeler genellikle iki yüz günlerde biraz daha stabilize oluyor. Sağ yayılımlar görülüyor bu, bugünlerde. Dolayısıyla yani en kötü ihtimalle majör olarak da iki yüz gün ortalaması kontrol edilmeli. Söylenebilecek başka bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.